<laughs> Günaydın. Sizi böyle şen şakrak karşılamak çok isterdim. Kanalıma hoş geldiniz falan diye böyle. Ama gerçekten o enerji yok şu an bende. Sabah sabah Atlas pozitifti bugün. Sabah pozitif kalkmış yani sağ olsun. Ondan sonra tuvalete girdiğimde bile cıngar çıktı dedi. O yüzden çok böyle bir enerjim yok şu anda. Ama dün akşam kafama koyduğum için bugün size diyet günlüğümü çekeceğim. Diyette neler yapıyorum, gün içinde ne yapıyorum falan onları çekeceğim. Çok çok bir şey yapmıyorum ama size de fikir olsun istedim. Öyle. Şimdi saat 10'a falan geliyor. Kahvaltıyla başlayacağım. Daha doğrusu önce bir Türk kahvesi içeceğim. Sonra smoothie ile başlayacağım. Bu arada pijamalarımı falan bile değiştiremedim daha. Şöyle göstereyim. Böyle pijamalı yarın. Kalın pijamalarım kirli olunca bunları böyle üst üste giymeyi pek seviyorum. Çok çirkin dursalar da olsun, ben seviyorum. Üstümü falan değiştireyim. Ondan sonra sesime bak kart. Neyse kusura bakmayın. Sabah sesi bu. Üstümü değiştireyim. Bir kendime geleyim. Ondan sonra gideyim Türk kahvemi içeyim. Sonra berbat olan smoothie'mi içeyim. Çok çirkin gerçekten ama bugün son gün. Aslında 4 gün vermiş de bir günde pazartesi günü sabah yapacağım. Ondan sonra yani bu haftanın son günü olacak. Öyle yemek listesine beraber göz atarız zaten sizinle. Üstümü değiştirip mutfakta görüşürüz.
Anneciğim.
Efendim.
Günaydın.
Günaydın. Bizimkiler kahvaltı yapacaklar da ben önce bir şu kahvemi içeyim. Ondan sonra çok sevdiğim smoothie'mi yapacağım ve Atlas'ın kahvaltısına yardım edeceğim. Kahvemi şöyle alayım bir kenara. Bu arkadaşın içerisine bir bardak su koyacağız. Ben biraz bardak suyu fazla koyuyorum çünkü çok fazla katı oluyor. Ona rağmen çok katı oluyor. Daha ince bir bardak kullanmam lazım aslında ama onu yapamıyorum. Sonracığıma 3 yemek kaşığı yulaf yapacağız.
Sonra yarım muz kullanacağım. Bu çok çok büyük zaten ki normalde de yarım demiş. Bu ekstra büyüğe kaçıyor yani. Şöyle dilimleyip dilimleyip atıyorum. Bu kadar yeter. Bir elma ama ben bunun yine yarısını kullanacağım. Çünkü çok posalı oluyor öbür türlü. Rahatsız oluyorum. Sonra bir avuç da ıspanak. Şurada yulaflarım havada kaldı. Buradan böyle sıvı gibi gözüküyor ama hiç öyle bir şey olmuyor. Bu arada süt yerine kefir de kullanabilirsiniz ama ben tadı daha kötü olmasın diye meyve falan var ya, belki çok rahatsız eder beni diye süt kullanıyorum. Ve hazır. Ay, tıpı tıpı tıp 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 tıp. Sevgili eşim de arkadan çıkıyor. Aşkım selam ver.
Selam mı vereyim?
<laughs> Oradan gözüküyorsun. Maşallah bir bardak çıkıyor. Kokusu elmalı muz gibi. Bir denemek ister misin?
Hayır hayır hayır. Afiyet olsun.
Aşk olsun ya.
Ne?
Onu değil.
Ben denemek istemiyorum. Sen dene o zaman. Kolaysa sen dene gel. Gel hadi bakalım iç. Muzluymuş gel.
Ben içmeyeceğim.
Gel gel.
Ya aşk olsun. O kadar da fena değil ya. Aşkım bir kere sen iç be. Bir kere hadi.
İç hadi.
Güzel, çok güzel.
Bugün güzel mi yapmışım? Sıvı mı sanki biraz daha?
Vallahi çok güzel. Yo yo, çok iyi, tam kıvamında.
Yani ama sen...
Milkshake, bildiğim milkshake.
Ya hadi abart abart.
Gerçek.
<laughs>
Yok, gerçekten güzel ya.
Yapayım ben sana arada istersen. Kahvaltı niyetine.
Yani içilir yani, kötü değil.
<laughs> Dur, bugünkü sanki daha iyi oldu gibi hissediyorum. Daha sıvı oldu sanki.
İç bakayım.
Niye öyle oldu benim hiçbir fikrim yok ama.
Güzel olmuş.
Daha vıcık vıcık. Bu normalde böyle taş gibi oluyor. Yani ağzıma çiğniyorum. Acaba bir şeyin eksik mi koydum?
Hadi tamam, hadi iç. Nasıl, güzel değil mi?
Allah Allah. Kesin bir şey unuttum.
Unuttun mu?
Bence. Çünkü bu hiç böyle olmadı bugüne kadar. <laughs>
Ispanağını az koymuşsundur.
Yani ıspanağını mı az koydum?
Sen ıspanaklı mı yapıyorsun bunu?
Ispanak, muz, elma.
Ben esprisine ıspanak diyorum.
Tabii ki öyle tamamen sıvı değil. Yine böyle bir ağızda tutma ihtiyacı hissediyor insan ama yine de dünkülere göre çok başarılı olmuş gerçekten. Bence bu sizin şansınız. Ölçüleri gördünüz zaten neyi ne kadar koyduğumu, bunu böyle yapabilirsiniz. Bitti. Kahvaltımız bitmiş bulunmakta. Şimdi öğle yemeği saat 1 gibi falan yiyeceğim. Şu an saat kaç hiç bilmiyorum. Saat 1-1.30 arasında yiyeceğim. Şimdi ben bir Atlas'a yedireyim. İyice bir karnını doyurayım onun. Ondan sonra görüşürüz. Hazırlandık çıktık, şimdi anneanneye gidiyoruz. Dayım gelmiş Çerkezköy'den. Ondan sonra onunla biraz zaman geçirelim istiyorum. Bu uşağı da zar zor hazırladım. Hadi gel, fındık kurdu.
Nereye?
Anneanneye.
Anneanne. Anneanne.
Buradan buradan gel. Hadi gel gel gel. Çal kapıyı.
Hoş geldin.
Dayım gitmedi değil mi?
Ha?
Dayım.
Dayım gitti.
Aa.
Evet.
Çocuğumu uyuttum. Şimdi. Bir dakika. Bayağı acıktım. Saat şu an 1'i 10 geçiyor. Arada bir annemlerle Türk kahvesi falan içtik. Ondan sonra ama ne ya? Şimdi köfte yiyeceğiz. Başka ne yiyeceğiz?
Hmm. Köfte salata.
Sonra saat 4 gibi müsli bar yiyeceğiz. Ondan sonra kahve içeceğiz ya da müsli bar yerine çikolata da var. Bitter çikolata. Yanlış hatırlamıyorsam 4 kareydi ya da 2 kare miydi? Ondan sonra işte kahvemiz var, sütlü kahvemiz var. Ve 4 kareymiş, evet. Ve sonra akşam yemeği yiyeceğiz. Haftada 2 kere karnabaharlı kıymalı yemek demişti. Ondan sonra onun bir gününü bugün kullanacağım. Böyle. Yarın sabah kahvaltım daha facia bu arada. <laughs> Bir kahve fincanı, ay bir kahve fincanı ne? Bir fincan kahve. Ondan sonra 10 tane badem ve bademim yok. Badem almam lazım bugün. 10 badem ve şey. Karnım çok acıktı. Neydi? Bir orta boy muz. Bu kadar. Bu kadar yani. Hafta sonu güzel bir kahvaltım var. Onu en güzel şekilde değerlendireceğim. Böyle minik pizza yapacağım kendime. Ekmeğim var çünkü. Ondan sonra öyle. Bakalım bu hafta kaç kilo gidecek? 1 kilo gider dedi Nagihan. Ben merak ediyorum kaç kilo gideceğim. Bu arada ışık burada güzelmiş. Ay ateşi uyuttum. İçeride benim de uykum geldi. Öyle işte ya. Güzel gidiyor diyet. Bu hafta 3. haftamız. Toplamda 62'ye yakın başladım. 61.8'de başladım. Kaç kilo verdim? Şu anda bildiğim, yani bu haftanın başındaki bildiğim kilo 58.9'du. Ondan sonra 3 kilo falan verdim işte. Güzel gidiyor. Tabii ki arada sırada acıkmalarım oluyor ama çok çok böyle aşırı acıktığım bir dönem olmadı. Sadece mesela akşam yemeğine dönerken evde yemek pişiyor ve kokusunu alıyorum ya. Bir de hani orada böyle acıkmaya dönük oluyorum o saatlerde. O zaman çok böyle canım yemek yemek istiyor. Onun haricinde akşam yemeğinden sonraki atıştırmalıklarımı bıraktım. Yani o bana çok etki etti. İşte makarna pilav zaten sıfırlandı. Hiç yok. Ekmek yok denecek kadar az. İşte mesela bugün sabah kahvaltı yapmadım biliyorsunuz. Smoothie içtim sadece. İşte öğlenki yemeğimde yok zaten. Akşamki yemekte ekmek yok. Yani gün içerisinde ekmek hiç tüketmiyorum. Ben çok ekmek seven, çok yiyen bir insan değildim zaten. Bazen kahvaltılarda falan yiyordum. Ama işte bu ara kahvaltıyı da normal kahvaltı gibi <laughs> yapmadığım için ekmek yemiyorum. Bir tek hafta sonuna işte ekmek vermiş. Öyle. Böyle gidiyor günler. Kilolar bir an önce gitsin istiyorum. O yüzden çok böyle kafamda şey yapmıyorum. Açım, açım, açım hissiyatı yapmıyorum. Ya da canım şunu çekti, canım bunu çekti yapmıyorum. Ama hani mesela serbest bir öğünüm olsa şu an canımın istediği tek şey sushi. Çok canım çekiyor gerçekten. Ama önümde yenmediği sürece Şey olmaz. Hani böyle aklıma gelip de ya yesem falan kıvamına hiç getirmiyorum kendimi. Bir de Sena bu ara şey yapıyor, tatlı falan yapıyor biliyorsunuz. Sağ olsun onları da hepsini bizim evde çekiyor. O hiç problem değil, görmek beni etkilemiyor ama dedi ki dün akşam San Sebastian yapacağım. İşte o benim gerçekten ince noktam yani. Bir San Sebastian, bir sufle, dayanamıyorum onlara. Dedim ki onu yapma. Onu yaparsan bize çekemezsin. <laughs> Onu görmek istemiyorum. Gözüm görmesin o pastayı sakın dedim. Çok seviyorum. Mesela o topa girmiyorum yani. Çok aşırı sevdiğim şeyleri gözümün önünde yemelerine izin vermiyorum. Gerçi geçenlerde arkadaşla kaldığımızda pizza yediler sağ olsunlar ve yanımda yediler. Kokusu buram buram burnuma geldi. Ama mesela orada kendimi kilitledim. Hiç yemeyeceğim dedim. Yani hani benim yemeğimde bu yok. Bir de ilk haftamda zaten asla böyle bir şey kabul etmiyorum dedim. Hani kaçamak falan filan fire vermeyi. Hiç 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 bakmadım mesela ona. Öyle atlattım yani, şey yapmıyorum. Kafamda herhalde bitirdiğim için çok zorlanmıyorum açıkçası. Böyle. Güzel gidiyor ya. Güzel gidiyor. Sonunu görmek güzel geliyor. Yani hani haftanın bitiminde işte tartıya çıkıp 1 kilo, 1,5 kilo falan gittiğini görmek. Bir de özellikle aynaya geçip işte giydiklerimin daha böyle üstüme güzel durduğunu görmek, pantolonlarımın bollaştığını görmek falan çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok uzun zamandır bu kilolara inmek istiyorum. Evlendikten sonra bir 10 kilo almıştım bir yıl içerisinde. Sonra çocuk, işte hamile kalmak, doğum yapmak, emzirmek vesaire derken çok ciddi kilolara çıktım. 80 kilolara falan çıktım hamileyken özellikle. Sonrasında da istediğim kiloya düşemedim. İşte hamile kaldım kiloya, 62 kiloya neredeyse diyet yapmaya başladıktan bir sene sonra falan düştüm. 62'de çok tökezledim. Çok kaldım oralarda. O yüzden şu an bu 58'e falan düşmek bana çok çok iyi geldi. Yani psikolojik olarak da çok iyi geldi. Hiç şey yapmıyorum o yüzden. Yemedim etmedim falan yapmıyorum. Sadece smoothie beni 2 gün çok zorladı. O da tadından dolayı, yani çiğnemek zorunda kaldığım için. Ama onun haricinde 10 numara gidiyor. Bir de sizlerden geri dönüşler görüyorum. İşte güzel gidiyor, belin inceldi, bak nasıl güzel oldun falan diye inanılmaz gaza geliyorum. Öyle ya, konuşasım varmış. Şimdi mutfağa gidelim de bir yemek kontrolü yapalım ve hemen gömelim. Pişmemiş haliyle olacak ya ama o.
Böyle oldu. He?
Çiğ hali gibi düşüneceğiz ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence 4 tane yeter anne. Yani 150 gram olması gerekiyor ama bence şu an tamamdır bu iş. Yemekler hazır. Sena da benimle aynısını yapıyor bu arada. Ne oldu? Tuz yok.
Hiç tuz atmamama kaç puan? Hepten unutmuşum ama. Hiç unutmuşum, hepten unutmuşum.
Nasıl olmuş tadı?
Bence güzel bak.
Dur bakacağım merak ettim. Onu ben denemek istiyordum çünkü.
Bayağı fazla aldım.
Güzel olmuş gerçekten.
Hı?
Şimdi bu salatayla köfte.
Nagihan'ın tarifi.
Evet, diyetisyencinin tarifi şurada.
Hadi tat anne. Anne.
Hmm.
Hadi tat tat.
Niye?
Nun sen hadi kayıtelim.
Kim yapıyor?
Sena.
Sen kahve mi içeceksin?
No, ismi de anne İslam diyor.
Hmm. Bir anneciğim de kalkayım.
Anne evet.
De.
İnsan kayıt.
Tamam anneciğim, seni çok seviyorum de.
Anneciğim şimdi seviyor.
<laughs>
Anne.
Hadi kalktım.
Anne bastı bas. Bastıyım sürdüm.
Krem mi sürdün?
Evet.
Nereden aldın?
Oradan aldım.
Sordum anneanneme sürebilir miyim diye.
Evet. Sordum.
Tamam o zaman.
Ben oradan aldım.
Tamam bir tanem.
Anne. Bu oradan aldım. Oradan aldım.
Bir gel beni bir öp de kalkayım ben ya.
Hı?
Gel beni bir öp kalkayım ben. Şey yapamadım, uyanamadım. Oh buradan da bir tane de. Oh.
Hadi.
Ben de bir tane öpeyim. Oh bebek.
De oradan.
Bir de oradan. Oh bebek öpücüğü.
Hadi hadi sen de.
Hadi kalkalım artık, hadi kalkalım. Dur şuradan telefonumu alayım. Hadi bakalım kalk.
Ben de açtım.
Datçun mu sen kurban olduğumun çocuğu Datçun?
Evet.
Bu kömbe mi?
Kömbeymiş.
Öyleymiş.
Şurada.
Bak burada.
O çok çok dikkatimi çekmedi de açıkçası ama şuradaki beni mahvetti ya. Mahvoldum. Çıtır kabak tatlısı. Senacığımın sevgili arkadaşı diyet yaptı. Niye Merve gönderdi böyle bir şey?
Yani gönderdi bilmiyorum. <laughs> İstemiyorum.
Böyle bir sürü. Bunlar ne, Hatay'dan mıydı?
Hatay'dan gelmiş hepsi. Bu da şeymiş.
Yazıklar olsun ya.
Şu. Ne dedi? Anasonlu
He,
Anne.
çörek.
çörek.
Anne.
Biz de böyle takılıyoruz da. Şunu bir soracağız şimdi.
Anne.
Lifa lifimiz vardı ya aslında.
Anne.
Nagihan'a bir yazacağım, soracağım.
Yalnız kokusu çok iyi.
Anne.
Minnacık bir. Anne şundan bir böyle minnacık bir tabağa kessene, hani gösterelim ne kadar, şu
Keseceğim ben şimdi.
Tamam.
kadar yiyebilir miyiz diye.
Oğlum.
Nagihan'dan bunun için izin isteyeceğim şimdi.
Anne.
Hadi bismillah.
Şey.
Bir de kömbeyi de koyayım mı yanına?
Yok ben kömbe yemem, şunu bir şey yapayım, sorayım da. Heh. Hadi bismillah.
Söyle ama çıtır kabak tatlısı diye.
Soracağım, soracağım.
Kirece yatmış, kireçten kalkamamıştı.
Bitti.
Bizim başımıza ekşimeye mi gelmişti sonra da? <laughs>
Anne bir şey.
Ne oğlum?
Bunlar da Benim gerçekten hiç olacak şey değil ama dur bakalım.
Yok, evet.
Diyet yapmayanın rahatlığı. <laughs>
Ya aşkım.
Kahvelerimizi yaptık da Nagihan'dan haber bekliyoruz tatlı için. Tabii ki bu kadar yemeyeceğiz. Benimki şurada. Dur.
Anne bak.
Burada.
Bak.
O haber bekliyoruz.
Anne o kare.
Çok güzel gözüküyor değil mi Atlas? Evet. Dedi ki eğer bunu yersen bu haftaki diyetinin üzerine 2 bardak su iç. Canım Lif Elif'im, seni çok seviyorum. Hadi gel anneciğim, eve gidelim.
O ne?
Su var orada. Gel bir daha bas oraya. Bas bir daha oraya. Şıpır şıpır. <laughs> Hadi ben eve gidiyorum, koş.
Bak
Koş koş koş. Yavaş yavaş. Yavaş. Elini tutayım mı? Aferin Atlas sana. Akşam yemeğim. Karnabahar ve kıyma.
Afiyet olsun.
Yorgun bir savaşçı.
Çok yorgunum vallahi.
<laughs> Ve bu arkadaşların yemeği.
Bak baba, orada balık var. Balık, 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 balık baba. Bak, balık vardı bana. Bak.
Afiyet olsun.
Hepimize. Karnabahar sevmeyen ben. Karnabahar sever oldum. Yani normalde seçeneğim olsa tabii ki böyle bir yemek tercih etmem de. Ama diyetten sonra niyeyse böyle kıymalı karnabaharlara, kıymalı sebzelere falan bir ekstra yükseldim. Ya yediklerimin arasında en lezzetli şeyler bunlar olduğu için ya da gerçekten lezzetlilermiş, bilmiyorum, çözemedim olayı. Yani karnabaharsın sen, ne kadar lezzetli olabilirsin ama haşlanınca güzel olmuş işte. Hadi hazır mısın? 1, 2, 3. Hadi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Anne atıyor. Hadi.
Biraz daha böyle gel istersen sen. Gel burada yap.
Piyano.
Ya yeter mi?
Evet. Şimdi sen yap anne.
Ben yapıyorum bir tane. Aa! Neler yaptın öyle? İyice. Sar sar sar. Heh.
Ah. Bu ne?
Yoruldum. Oh be. Hadi senin aşağı, ben devam edeyim. Yoruldum seninle.
Anne. Ben de la. Anne.
Yap aşkım.
Hı? Hı?
Anneciğim seninle beraber zor oluyor. Birkaç tane yapabiliyorum seninle. Oh.
Ben de. Ben de.
Oh.
Ah.
Yoruldum.
Ben de.
Gerçekten mi?
Anne bir oraya on benim.
Hı. Nasıl yapmayayım seni? Hı?
Hadi sabah yapalım.
Ha, spor yapalım, ne yapalım?
Bak, tuba oradan sen sabah yapacağım. Onu baktığımda ona baktım.
Kendimi kahvelerle doyuruyorum dermişim. Şaka yapıyorum. Karnım gayet tok. Ama tabii akşam için bir şey yemeyeceğim için atıştırmalığım yok, meyvem yok vesaire.
O yaptı. Şunu
Böyle kocaman bir kahve yapıp ya da çay yapıp onları içiyorum. Böyle. Benim bu haftaki diyet listem böyle. Sabah smoothie ile başlayıp
kaçtı.
akşama karnabaharla bitirip öğlen güzel doyuyorum.
Kaçtı.
Ondan sonra o bana yetiyor zaten.
Şimdi şaka.
Bir de ara öğünümde kahve ve lifalif olması çok çok iyi geliyor.
Sonra
Ondan sonra böyle bu haftada böyle 1 kiloyu hedefliyoruz bu hafta. Toplamda 3 kilo verdim 2 haftada. Bu haftada 1 kilo verirsem 4 kilo vermiş olacağım. Hedefime de 3-4 kilo falan kalmış olacak. 55 kilo almama. Şu an 58.9'dum en son bildiğim pazartesi günü. Daha vermişimdir muhtemelen. Ondan sonra benden bu kadarlık.
kaç, koş.
Atlas yavaş gel, elimde kahve var da. Bir gel şuraya, hadi bay bay diyelim ablalara.
Onun bir birini koyuyor. Ben oradan kaçtım.
Nereden kaçtın?
Pafiden.
Gel gel yanıma gel. Gel bay bay diyelim gel.
Evet. Bana acaba?
Orada. Gel.
Abone.
Evet. Dur şu kahvemi şuraya koyayım. Kucağıma gel.
Abone baba.
Dur, görmüyorlar seni şu anda. Dur.
Abone.
Hı. Hadi söyle bay bay de.
Baba.
Bak buraya bakıp söyleyebilirsin. Bir de şey desene.
Baba.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir de
<laughs> Bitti.
bitti.
Hoşçakalın. Bay bay.
Baba.
<laughs>
<laughs>